Ey yalnız yüce zatı, kullarını teşrif, tekrim, lütuf, ihsan, üns ve rahmet esintileriyle anan ve kulları tarafından sadece kendisi zikir, fikir ve ibadetle anılan. Ey kulları, lisan, kalp ve azalarıyla yalnız, kendisine karşı şükürle gerilen, bütün nimetlerin kaynağı sadece kendisi olan ve şükredenlere nimetlerini artırarak mukabelede bulunan. Ey hamdedenlerin mükafatlarını en güzel şekilde veren ve şan-u şerefiyle herkesin hamd-ü senasının biricik merciği olan, ezelden ebede bütün hamdler kendisine raci bulunan. Ey sadece yüce zatı her şeyi rayel ayn bilip gören ve varlığının delilleri her yanda en açık şekilde müşahede edilen, ey kullarını dünya ve ahiretin güzelliklerine davet eden ve kullarının yüce dergahına yönelttiği çağrı ve yakarışlara en güzel şekilde mukabelede bulunan, ey mahlukatının lisanı hal ve kâl ile yaptıkları dualara yalnız kendisi icabet eden ve her buyruğuna icabet edilmeye yalnız yüce zatı layık olan, ey hayatlarını üns billah ufkunda sürdürenlere katiyen yalnızlık yaşatmayan ve maiyetine erenleri ünsünün baş döndürücü güzellikleriyle sarıp sarmalayan, ey sohbet ve dostluğu, huzur ve maiyeti, samimi gönüllere aşkın varidat ve huzur bahşeden, ey sadece kendisine teveccüh ve kendisini talep bizzat bir anlam ifade eden biricik maksud ve hakiki matlup, ey sevgisi her şeyin başı, bütün sevgilerin en saf, en duru kaynağı ve yüce zatı bizzat sevilmeye layık olan yegane mahbub. Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.